Ben ilk buraya geldiğimde tanıştım. Sanırım hastanedeydi. Biz kulağımızı yaptırmaya bayağı önceden karar vermiştik. Sadece annemler uygun bir doktor arıyorlar. İlk önce kız kardeşimi almışlardı. Bayağı bir beklemiştik kendisini. Sonra beni alacaklarını söylemişlerdi. Ben asansöre bindirdiler ve sonrasını hiç hatırlamam.
Hatırlamıyorsun.
Biz böyle <clears throat> 2 veya 3 hafta sonra annem sadece geceleri takmamız gerektiğini söyledi. Ondan sonra böyle yavaş yavaş bandaları çıkarmaya başladık artık takmak.
Ameliyat olduğunuzu anlıyor mu arkadaşlarınız?
Ben ilk gittiğimde kimse anlamamıştı. Sonra kulağıma darbe gelmemesi gerektiği için öğretmenim uyardığında arkadaşlarım anlamıştı.
Benim de.
Evet.
Biraz.
Çok teşekkür ederim. Kulaklarım artık daha güzel oldu. Teşekkürler.
Senden de mesaj alayım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Konuşturacak seni.
Teşekkür ederim.
Soracağım bilmiyorum.
Şimdi çıktınız ameliyattan.
Evet. Hiç ağrısız hiçbir şey olmuyor. Yani iyiydi. Ali hocam çok rahatlattı sağ olsun. Güzel geçti. Hiç ağrısız hiçbir sorun olmadı.
Hiçbir şey hissetmediniz. Ne kadar sürdü?
Hiçbir şey. Yani kulak bir 10-15 dakika falandı galiba, tam bilmiyorum. Yani girdim çıktım bir saat falan ancaydı sanırım. Instagram'dan.
Instagram, internet üzerinden bulmuştunuz.
Evet. Evet, sonra YouTube, sonra her yerden sonra Ali hocamı araştırdım.
İlk kızlar oldu, sonra siz ameliyat oldunuz.
Evet. Evet. Yani kızlarla olacaktım ben, bir sorun olur, ağrı vesaire bir şey olur diye endişemden aynı anda olamadım.
Heh.
Ama sonra gördüm hiç ağrısız hiçbir şey yok. Ameliyattan sonra direkt İstanbul turuna çıktık. <laughs> Dedim ben de neden olmayayım. <laughs> Ali hocama çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.